Herkese merhabalar. yirmi beşinci günün konsantrasyon çalışması, seçtiğiniz herhangi bir nesneye odaklanmak. Karşılaştırma yapacak çok şeyiniz olması için birçok farklı nesneye konsantre olmanız önemlidir. Bu seçilmiş nesnelerden bazı karşılaştırma özelliklerine göre analiz ederek gruplara ayrılır. Örneğin birbirini tamamladıkları için bir video kaydedici ve bir kaseti bir gruba koyabilirsiniz. Elektronik kullanılan ürünler olarak baktığınızda video kaydedici ve radyo aynı grupta olabilir. Aynı türden nesneleri bir gruba koyabilirsiniz. Burada gördüğümüz gibi hayal gücümüzü serbest bırakabilirsiniz. Ayrıca evde otururken etrafınıza bakabilir ve bu konsantrasyonlar için etrafınızdaki nesneleri kullanabilirsiniz. Ve şimdi hazırsak başlayalım.
Kendiniz hakkındaki düşünceye gelin. Kendinizle ilgili düşünceleri kendinizin yansıması olarak kavrayın. Kendinizi tüm insanları gördüğünüz gibi görün. Kendinizi herkesi gördüğünüz gibi görün. Bir ağacın bir dalını, bir bitkinin yaprağını, sabah çiğini veya karı bir pencere üzerinde gördüğünüzde kendinizi görün. Önünüzde sonsuz olan şeyleri göreceksiniz. Ebedi olduğunuzu göreceksiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.